Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 28 Eylül Pazar Adana yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Adana'da 9 koşulu ve 2 altılı bir program bizleri bekliyor. Evet, bugün yine bir hata yaptık sevgili dostlar. O da Ankara'da. Biliyorsunuz 6. koşuda. Yani her zaman dile getirdiğim gibi yani bir Ayhan Kurşun şöyle bir çıktığı zaman bir İngiliz safkanına bindiği zaman mutlaka yazalım diyorum. Hem kendim yazmıyorum. Yani yarışı incelediğimiz zaman sevgili dostlar, yani hatta ben bir şey bulamadım. O yüzden dolayı vermedim. Ama dile de getiriyorum. Bir Ayhan Kurşun bir İngiliz safkanına bindiği zaman kesinlikle yazalım diyorum. Ama ben de burada o kadar at yazmışken Ayhan Kurşun'u es geçtim. İnşallah yazan arkadaşlarımız var. 29 küsür ganyana geldi. Gerçekten helal olsun diyorum. Ben de ne kadar güvenmiştim zaten. Biliyorsunuz Ayhan Kurşun'un İngiliz safkanlarına bindiği zaman ne olursunuz ben atladığım zaman sizler yazın. Eşek de olsa yazın. Yani 29.70 gibi çok güzel bir ganyana geldi. Altılı ganyanda 6215 lira verdi. Ha, gelmemiş olsaydı bunu verir miydi? Vermezdi tabii ki. Yani en fazla vereceği 500-600 lira bir şey verirdi. 13 lira Trudy gelmiş olsaydı Ahmet Çelik'te. Yani onca hatta yazmamız gerekiyordu. Hata bende. Gerçekten hata bende. Beni dinleyen arkadaşlar belki kulağına küpe olmuştur. Bazı arkadaşların oluyor. Belki de yorumların altına da yazan da olabilir abi. Ben her zaman yazıyorum. Kulağıma küpe olmuştu. Gerçekten doğru söylüyor. Çünkü Ayhan Kurşun'a İngiliz safkanına kime binerse binsin abi. İngiliz safkanı olduğu zaman çok farklı biniyor. Farklı çünkü elinde tutuyor safkanı. Çünkü Araplarda pek idare etmesi birazcık zor ama İngiliz safkanları adeta taksi gibi biniyor ya. Yani gerçekten yine hatamızdan dolayı maalesef yattığımız bir koşu oldu Ankara'da. Evet, neyse diyelim. Evet, Adana koşularına geçelim. Adana koşularında 9 koşulu demiştik. Birinci altılı start verilecek. 2 ve 6 nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ilk tercih edeceğim isim, yani Adana birazcık zor geldi bana sevgili dostlar. Gerçekten zor bir programla karşı karşıyayız. İlk tercih edeceğimiz isim burada 5 nolu Safkan'la başlayacağım ben kurguma. Çünkü Mücahit Bey ile gerçekten iyi uyum yakaladılar. Son yaptığı koşusunda da zaten kazandı. Bunu kanıtladı. Yarın da yine koşunun en şanslı ismi olarak gördüğüm bir isim. 5 nolu Safkan.
Birudi herhalde öyle okunuyor. Mücahit Bayır eşliğinde. Evet, ikinci ismimiz o da bir Luxor yavrusu olan 8 nolu Safkan Mert Ali Solmaz eşliğinde ikinci tercihimiz. Sonra bir nolu Stella Gir Salih Çelik'le dikkat edilmesi gereken bir isim. Ve de burada 4 nolu Botanik Bebek diyeceğim ben. Yani burada bir çekindiğim bir safkan sevgili dostlar. Gerçekten iyi koşan Emrah Sincan'la da iyi uyumu yakalayan bir isim. 5, 8, 1 ve 4 olarak değerlendirdim birinci koşuyu. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Hemen koşumuzu açalım. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1400 kum. Evet, 14 safkan yer alacak. Birinci beşli ganyan başlayacak. 4 ve 10 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, ben burada Bayır Efe'nin artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Ve de koşuyu kazanmasını bekliyorum. Salih Çelik eşliğinde bir nolu Bayır Efe benim bankomdur. Burada sıralı beşli tabela bahis oynayacak arkadaşlar için 4 isim önereceğim. Sıralı ikili de var sevgili dostlar. Onlarda da değerlendirebilirsiniz. Bir bankomuz dedik. 4, 13, 2 ve 7. Sıralı beşli bahis ve sıralı dörtlü bahislerde değerlendirebiliriz. Bir Bayır Efe bankomdur ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Şartlı 3 yamak 1 sınıfındaki apranti koşusu 4 ve Kore Araplar 1800 çim 7 safkan yer alıyor. 7 plasemiz de burada başlayacak. Evet, burada baktığımız zaman son silah yavaş yavaş toparlandı. Ankara'da zaten 1900 çimi kazandı. Bahar Bahir'i geçti. O gün de sürdürek favoriydi. Arkasından çıktığı yarışta 1600 çimde Salih Çelik'te bir ikincilikle ayrıldı ama yarın yine çok çok etkili koşacaktır. İlk tercihimiz 2. Sonra bir nolu Bahar Bahir. Rövanş mücadelesi gibi gördüğüm bir koşu. İkisinden birinin kazanması normal sonuç olacak gibi. Ama burada bir takip ismim var sevgili dostlar. O da Dobar. Yani bu grupta start alacak. Tamer Bali eşliğinde piste çıkacak. Tabii ki burada son silahla Hürsev'le koştu. Aslan Yağız'la koştu. Yani Dobar son silahı geçmişti. Hürsevi aynı şekilde. Aslan Yağız da bir kere koştu. Ona geçildi. Burada çok çok tehlike arz eden bir isim. Eğer bu iki ismin biraz sallanırsa devreye Altınon Dobar girebilir. Burada bomba bir isim önereceğim. 2-1 çizgi 6 sürpriz adayım 3. koşuda. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet, geçelim 4. koşumuza. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1300 metre çim 11 safkan yer alacak. İkinci altılı ganyan bu koşuyla başlıyor. 9'da 10 Ekürü. Evet, 2 nolu Felen Alp Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde benim sizlere önereceğim ilk tercihli ismim olacaktır. İyi koşmasını bekliyorum.
Yani önlerde de gitmeyi sever ama burada tabii ki Doğan'ın Karataşı var. 9 nolu Safkan, 6 nolu Taşpınar var. İkimiz var. Bunlar birazcık tempo vereceklerdir. Son düzlük yarışında burada kazananı belirleyecek. Ben Ferhan tarafında olacağım, ilk tercihim. İkinci atım 7 nolu Çağlayan Ferit Yardımcı eşliğinde. Altınoğlu Safkan Taşpınar Salih Çelik'le ve 8 nolu Büyükdağ diyeceğim Vedat Demir eşliğinde. 2, 7, 6 ve 8 dördüncü koşu ve ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında vereceğim isimler, yani 4 isim oldu. 2, 7, 6 ve 8 şeklinde. Evet, 5. koşu. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacaklar. Evet, 14 safkan yer alıyor. İkinci beşlik ayağında bu koşuyla başlıyor. 8 de 11 nolu safkanlar ekürü. Evet, tehlikeli bir ayak. Gerçekten tehlikeli bir ayak olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yani baktığımız zaman yani burada defalarca koşu gören, bir türlü meydana veda etmeyen safkanları da görüyoruz. İlk startlarında koşan isimler var. Çim'de olsun. Bunları da görüyoruz. Birazcık ters bir yarış bizleri bekliyor. Burada 11 nolu Safkan Ekürler benim ilk tercihim oldu. İkisi de koşu tecrübesine sahip. 8 nolu Süper Show biliyorsunuz son yaptığı Ankara'da 1200'de güzel bir ikincilik. 11 nolu Safkan mesafe o gün kısa geldiğini düşünüyorum. Şimdi biraz daha uzayan mesafede Eray Çizik'le 11 nolu Safkan ilk tercihim oldu. İkinci atım 14 nolu Safkan Nizamettin Demir'le. Sonra burada yer vereceğimiz isim 10 nolu Safkan Erva. Sonradan 13 nolu Safkan Salih Çelik'le ilk defa kuma çıkacak. İyi koşmasını beklediğim bir diğer isim. 2 nolu Safkan ilk çim yarışı gayet başarılıydı. Sonradan da 7 nolu Pekercan diyeceğim. Ferit Yardımcı eşliğinde 11, 14, 10, 13, 2 ve 7 şeklinde 5. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 6. koşu kısa vade 8-3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim 8 safkan yer alacak. Dörtlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak sevgili dostlar. Evet, burada 7 nolu safkan Serveyron Salih Çelik eşliğinde ben bu grupta 1-2 adım öne aldığım bir isim. Yaptığı son Ankara işi 1600'leri gerçekten 61 kiloyla iyi bir sonuç elde etti. Salih Çelik de etkili koşacaktır. 7 ilk tercihim oldu. İkinci atım 8 nolu Otomik Cat Ferit Yardımcı eşliğinde. 5 nolu Safkan Montaigne, herhalde öyle okunuyor. Eray Çizik eşliğinde ve de 1 nolu Altın Sima diyeceğim. Ağır kilosuna rağmen Mehmet Salih Çelik eşliğinde etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacaktır. 7, 8, 5 ve 1 sıralamam bu şekilde 6. koşuda.
Evet, 7. koşu, hemen koşumuzu açalım. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. Evet, 13 safkan yer alıyor. İkinci üçlü Ganyan'da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuda 3 isim yeterli olduğunu düşünüyorum. 5 nolu Seyyahım Salih Çelik'te, 7 nolu Safkan Yıldız Ören Ferit Yardımcı'yla ve de Altınoğlu Safkan Mehmet Keskin'le iyi bir form yakaladı. Kocaeli'de güzel bir ikincilik, arkasına Ankara'da 2000'de kazandı. Berkan Gökçe eşliğinde start almıştı. Mehmet Keskin'e tekrar teslim edildi. 5-7-6 7. koşu için yeterli gördüm bu 3 safkan. Evet, geçelim. Bir diğer koşumuz 8. koşu, şartlı 3. 4 yaş Araplar 2000 metre çim, 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yaptığı son çim yarışında gayet tatminkar, gayet başarılı koşan Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkmıştı. Şimdi Uğur Timur'a teslim edilen Rodinya'nın yarın kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Ve de banko olarak değerlendireceğim bir isim oldu. 6 ve 8 nolu safkanlar üçlü bahis ve ikili bahis için değerlendirebiliriz. Evet, 4 bankomuz. Evet, geçelim 9. koşu, şartlı 19, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çime çıkacak 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ilk tercihimiz 3 nolu safkanla başladık. Burada Mehmet Çelik eşliğinde apranti arkadaşımızla 4 kere zaten start aldı kendisine. Yarın iyi koşmasını bekliyorum. Sonra 7 nolu Sır At diyeceğiz. Salih Çelik eşliğinde. 4 nolu Safkan Yusuf Cengiz eşliğinde. Sonradan 5 nolu Safkan Nizamettin Demir'le 1 ve 2 şeklinde sıralamamız oldu bu koşuda. 3, 7, 4, 5, 1 ve 2 şeklindedir. Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana kurgum bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle bakalım şans yanımızda olsun yarın için. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.